Ünlü şarkıcı Murat Kekilli'nin aracı çalındı. Adana'da tamirdeyken çalındıktan sonra mahallede terk edilmiş olarak bulunan cip, ünlü şarkıcı Murat Kekilli'ye teslim edildi. Aracının bulunmasına sevinen Kekilli ise memleketinden dolayı dert yandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Adana'da sanatçı Murat Kekilli'nin tamirdeyken çalınan cipi terk edilmiş olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre, olay Merkez Seyhan ilçesi Onur Mahallesi'nde meydana geldi. Sabah iş yerine gelen vatandaşlar yol ortasında otuz dört H R altı bin dokuz yüz doksan dokuz plakalı cipin terk edilmiş halde olduğunu görünce polise haber verdi. Olay yerine gelen ekipler plakadan cipi sorguladığında üç Haziran günü Turhan Cemal Beriker Bulvarı'ndaki bir oto tamirhanesinden cipin çalındığını belirledi. Ayrıca polis yaptığı ruhsat incelemesinde cipin ünlü sanatçı Murat Kekilli'ye ait olduğunu saptadı. Polis ekipleri cipte inceleme yaptı. Yapılan incelemede cipin bagajından Kekilli'nin fotoğrafları da çıktı. Polis zanlıları bulmak için cipte parmak izi çalışması yaptıktan sonra Kekilli ile irtibata geçip cipi teslim etti. Bu arada, Kekilli aracının çalınması ve geri bulunmasına Twitter hesabından şöyle tepki verdi: "Amma da ballıyım ha. on gün önce memlekete ziyarete geldim. Önce aracın motoru arızalandı, çekici ile servise gönderdim. Bir hafta sonra o arızalı aracı çaldılar. Hırsızlar aracı beş yüz metre ötede stop edince bırakıp kaçmışlar. Tamam hoşgörülüyüm de bari her sabah suları kesmeyin birader." Memleketinde başına gelmeyen kalmayan Kekilli sosyal medya hesabından veryansın etti. Ünlü şarkıcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.